Arkadaşlar, gerek arazide, piknikte, gezerken, piknik yaparken, çünkü biz doğayla bütünleşmeyi seviyoruz. Böyle çok hızlı bir yemeğimiz var. Sacın içine su, suyun içine ufak tereyağların 3'te 1'i veya biraz daha fazlası tereyağı. Ondan sonra bir kut bageti atıp biraz tuz, çevire çevire gördüğünüz sacın içinde bu odun ateşinde gayet güzel bir şekilde pişiriyoruz. Oldukça pratik ve hızlı yapılan bir yemek. Esas olarak belki baharat da kullanabiliriz ama onu da kullanmıyoruz. Gayet normal, etin tam olarak tadını ala ala son derece pratik ve rahat bir yemek yapıyoruz. Yapımı kolay, hızlı. Bu yemek piştiği zaman zaten bir tarafı pişmeye başladı. Dikkat ederseniz artık beyazlaşıyorlar. Bu sebepten dolayı İnşallah bunları böyle ters çevirdiğimizde bu yemek mis gibi olacak. Kendimize burada mis gibi bir yemek yapıyoruz. Arkadaşlar, videolarımız devam edecek. Pek çok videoda sizlerle olmaya devam edeceğiz. Hepinize kazasız belasız günler dilerim. Hoşçakalın.